But Closer will answer. Closer trying to make a big play. Closer's done it again. Closer in the back line. How does he do it?
It wasn't a miss. It was a near hit.
thirty seconds until minions spawn.
Careful yazdı Azir. Kendi öldü sonra. And yet Karma walked here. Azir sen ölmedin mi oğlum? Karma'ya niye laf ediyorsun?
Marvel at that! I'm gonna send you back to wherever Yordles come from. Jaro Lightfeather doesn't do autographs. Sorry.
Ezik gibi yürüdük. Ne yaptık öyle ya? Sylas'ın E'sini unuttum abi. Hafıza kaybı. Baygınlık geçireceğim.
That was a, uh, that was a warning shot.
Abi fena disgusting ya.
Don't make me put my goggles on. They're decorative. Yeah, that's what skill feels like. It hurts, doesn't it?
You have slain an enemy.
And Ezreal is victorious!
You have slain an enemy.
Tam onu crushlayamazlar. They can't crush. Map awareness denir buna chat. Map awareness. Map'te ne olup ne bittiğinden haberdarız abi.
Name's Ezreal. E Z O. I'm dead.
Double kill.
Take five, everyone. I got it. This is no
Bro, I am different.
Your journey, my journey.
Ya ben farklıyım. Ben farklıyım. Hangi rolü oynadığım belli. Ya fark etmiyor abi. Ben farklıyım.
Don't expect anything glorious in my absence.
Benle kapışmaya çalışmayın. Farklıyım yani. Farklı. Bel'Veth az önce jungle'da gap yedi bizden. Şimdi A D carry oynuyorum. Adamın yine L P'leri aldık ya.
And
Jungle'da olabilir Bel'Veth.
when you've got talent, there's no such thing as a lucky shot.
Geliyoruz abi. Aftershock var çocukta.
No luck. All skill.
Dominating. An enemy has been slain. Double kill.
<laughs> Ya o kadar iyi biliyoruz ki map'te ne olacağını abi. Koşup koşup kesiyoruz milleti işte. Alsın ya Azir alsın. Ezreal komple bir v dokuz char değil. Taşıma anlamında.
Time for a true display of skill.
Shut down. An ally has been slain. Godlike.
Shutdown verdik abi. Çok ideal olmadı ama onu followlamak lazım gibiydi ya. Kill yok mu lan? Ah. Kemik kırana shutdown verdik, evet.
Mishap from the expedition.
Problem. Ama karşı takımda bana vuracak char yok düzgün fight yaparsak. Range'im hepsinden fazla. It's okay gibi.
Exploration runs in my family. It's in my blood. Support for the cause. I hate the word steal. I prefer liberate or procure. Time out, everyone.
Unit alacağım. Proto belt almış adam.
One piece of advice. If no one tells you something's impossible, then it's still possible. So go do it. Gawk at this!
Dodge'layamadım. N T.
Gauntlet, let's clear a path.
I'm in my element, fighting evil. Life is good.
Fight ne ya? Ya Zac off.
An ally has been slain.
Never mind it's my bad yazdı sonra da. Bence de kanka never mind.
I'm a pro-
Bota gelip sadece arkamızda durursa oynayamazlar abi. Lütfen oyun hakkında konuşma fazla ya. Fena taşıyoruz seni zaten.
Never met a problem I couldn't blast.
Ne yapıyorsun lan?
An ally has been slain.
Marvel at that! I rarely know what I'm looking for, but I always find it.
Enemy rampage.
I'll make good use of this.
An enemy has been slain.
Blast some gauntlet. Another day, another bullseye.
Shut down.
No sweat.
Yakında.
And my boots are not waterproof. Fantastic. Nice. You can send the bill to my uncle.
Abi o fight çok kötü ya. Ne yapıyoruz orada?
An ally has been slain.
Now I'm here.
Ne yapıyor oğlum adam? Çok salak bu Zac ya. Wave'i içeri sokamazlar ki.
Huh. Gawk at this! I never
Abi bu değmeyecek gibi olup değiyor. Niye ya?
warning shot or
An ally has been slain.
Çok garip ya. Çok bayağı disgusting bu Zac.
Enemy killing spree.
I use a fake name in Demacia. Jero Lightfeather.
Fena clueless adam.
Sentinel of Light, eighth.
Adamın günü fena taşıdık, ona rağmen yazı yazıyor. Ezik ezik.
Your turret has been destroyed.
Oğlum Sylas var ya.
Hold it right there.
An ally has been An enemy has been slain.
Yeah! Gauntlet. Oh, a plan.
An enemy has been slain.
Hadi al onu da.
Double kill.
Karma sen de birazcık benle oynasan kanka. Çok yakalanıyorsun sanki jungle'da.
We'll liberate a kill some bad guys, maybe save the world. You know, typical hero stuff.
Killing spree. An ally has been slain. Double kill. You have slain.
Oy ay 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 ay.
An enemy has been slain.
There's an unspoken law in archaeology.
Oğlum bugün <coughs> mekanikler on fire yalnız, fark ettiniz mi onu? Yani fena on fire.
Blast them, Gauntlet!
Your team has destroyed a turret.
Hani Conor McGregor diyor ya bazen aynaya bakıp kendimden korkuyorum diye.
Everyone
Bazen replaylerimi izleyip kendimden korkuyorum ya.
An ally has been
Legal olmaması lazım böyle bir oynayışın abi. Taşıyabileceğiz mi ama? Adamlar fed ya.
feels like the whole world right on schedule.
M R mı alsak biraz? Sylas, Viktor. Emin olamadım.
killing spree. Unstoppable.
Who needs a map?
Your team has destroyed a turret.
Gawk at this! I'm at my best when the world is breaking up.
An enemy has been slain.
We may just call this a warm-up.
Açanzi. Adam bunu alacak ya. İstiyor istiyor.
Last thing I was in Shurima, glyphs. Something about, uh, Knucklehead and a
Ne yapıyorsun kanka?
I just wanted this ruby scarab. <laughs> It looked great. Yeah, learn that in a text. Over here! Marvel at that!
Rampage.
Dominating.
I always know a shortcut. Must have ricocheted off a cricket or something.
Your turret has been destroyed.
Blast 'em, Gauntlet! Yeah!
Your team has destroyed a turret.
Relax. Long distances all the time.
Top turret gidiyor. Saniyede dokuz bin Q atan Ezreal geliyor. Bu ne oğlum, bu çocuklar ne ya?
Arrow Lightfeather never gives up. He learned that from me. Gawk at this!
Lan ne oluyor? Herald'ı kestim, ona rağmen etti lan.
I unearth the secrets of the past and sell them to the highest bidder. Does that make me a criminal? Don't ask that.
An enemy has been slain. Double kill.
Marvel at that! True explorers follow the compass in their heart. Blast 'em, Gauntlet!
O tanklık ne adamın? Şaka mı?
Know your environment.
Unstoppable.
Gawk at this!
Adamın tanklık şaka mı lan? Tank item yok herifin.
Exploration runs in my family.
An ally has been slain.
O ne lan öyle? Adam kemiklerimi kırdı.
Godlike.
Oğlum adam fena kırdı lan kafamı. Helal sana Qiyana. Oğlum o neydi? Benim char niye vurmuyor? <laughs> Bilmiyorum ki abi, bir vurmadık orada ya. Yani Death Dance Ninja tabi artı lifesteal'inden dolayı ya vuruyor yoksa. Ama Azir'imiz level on yedi olmuş. Benim vurmama pek gerek yok gibi bu arada. Ne yapıyorsun lan? Poppy adlı char'ın stunladığından haberdar mıyız? Haberdarız ya. Reis baiting. Helal ki.
I'm in my element, fighting evil.
Abi siege'lesek ya şurayı. Kafamı kırdı da Azir niye gelmiyor oğlum ya?
Shut down.
Kanka birazcık sana yazar ama. Baron gitti lan.
Your turret has been destroyed.
Aa, you can siege mid. Bir siege'lerdik ya. İki tane melee'ye karşı bu kadar item'la nasıl siege atamıyoruz?
Most of my deaths hate me in Shurima. And in Noxus. Demacia's lukewarm on me. Haven't been to Ionia yet. Seems nice.
Gelin gelin gelin.
Gawk at this!
Bak bulduk adamı.
Sounds dangerous. I'm in.
Your turret has been destroyed.
The ancients call this
Bana getirme lan.
Legendary.
Güzel, o öldü.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
books about it.
Legendary. An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill.
Reminds me of discovering
Botu pushlayayım. Ne alacağız son item chat?
Gawk at this! It's all for show. Talent's all me.
Your team has destroyed a turret.
I'll come back later and sift through the rubble for artifacts. Oh, a plan. Yeah, I can. There's an unspoken law in archaeology. A finder's keeper. Gawk at this! That was like a...
Legendary.
You're between me and the glory.
Evet, bence de siege'leyelim orayı.
Team has destroyed a turret. Your team has destroyed an inhibitor. Killing spree. An enemy has been slain.
Problemimiz var.
No way to predict the twists and turns ahead. That's why I wing it. Stand back. Let an expert.
Aa, my best.
Ally has been slain.
Give. Canımız yoktu ya. E'si gelince öldün ki.
Killing spree.
Bence salacaktık Nash'i, biliyor musunuz? Yani ne kadar saçma gelse de şey Drake'i salacaktık.
Aa, kötü oldu bayağı. E, tabii orada ölmemem lazım da adamların öyle yürümesine izin verip Drake'e başlarsak, zonlamazsak gelip zaten ölecekler, öldüreceklerdi diye yaptım. Oyun bayağı zor ha. on beş kill'li iki tane carry var da. Burada ne oldu ya?
Blast 'em, Gauntlet! I'm at my best when the world's on the brink of annihilation. Jero Lightfeather never gives up.
Aa.
You learned that from me.
An enemy has been slain.
Gawk at this! Relax. And they teleport long.
An enemy has been slain.
Oha, bu ne oğlum?
Destroyed.
True explorers follow the compass in their heart.
You have slain an enemy.
Evet top ya, devam bence.
When you've got talent, there's no such thing as a lucky shot.
Yani susar onu bence. Oğlum wave'imiz yok biliyor musun?
Your turret has been destroyed.
Ben geliyorum kanka.
Your inhibitor has been destroyed. Enemy rampage. You have slain an enemy.
Exploration runs in my family. It's in my blood.
Your turret has been destroyed.
Ulan senin böcüklerine var ya.
Tomb of Ekron.
Oğlum biriniz pushlamanız lazım ya. Deli misiniz?
Gauntlet.
Qiyana. T P'in var.
I hate the word steal. Or
Değdi mi lan? Ben tam vardı ya. Tutarsın değil mi salak herif?
Has destroyed an inhibitor. Dominating. Has destroyed
Kazandık. <laughs> yirmi bir kill Ezreal oynadık oğlum.
Ace.
Ah.
Victory!
Ah. Nice. Oğlum bu kadar zor olmaması lazımdı lan. <laughs> Bu kadar zor olmaması lazımdı chat. yetmiş k vuran yedi kere ha. Öyle korkup arkada durmayız yani. Woo!